Herkese merhabalar. YouTube'un en farklı spor kanalı Gegenpress'e hoş geldiniz. Ben Mustafa. Ee, bugün Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray'ın transfer gündemini konuşacağız. Konferans Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ndeki rakiplerimizi değerlendireceğiz arkadaşlar. Güzel bir video sizlerle. Videoya like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyelim. E, lafı çok uzatmadan hemen videoya geçelim arkadaşlar. Fenerbahçe, Spartak Trnava, Ludogorets ve Nordsjælland'la eşleşti UEFA Konferans, Konferans Ligi'nde. E, Fenerbahçe aslında Konferans Ligi'ni alabilir mi? E, cevabı bulmak Fenerbahçe'nin elinde diyelim biz. <clears throat> Fenerbahçe'nin şu an kadrosu gerçekten Konferans Ligi'nin e, alırsa kimsenin şaşırmayacağı, Fenerbahçe Konferans Ligi'ni nasıl kazan, kazandığını e, sorgulatmayacağı bir kadrosu var aslında elinde. Yani şansa bağlı bir şampiyonluk olmaz Konferans Ligi'ni alırsak ve gerçekçi hedeflerden birisi Fenerbahçe'nin hem lig hem Konferans Ligi olabilir. Keza bu kadro ikisini de kaldırabilecek güçte. Hmm, Spartak Trnava Ali Koç'un ilk veya yanlış hatırlamıyorsam ikinci senesinde denk gelmişti bize. Gruplarda onları yenmiştik. Ludogorets'i zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ludogorets köklü bir kulüp. Biraz bize sıkıntı çıkartabilir. Bir de Nordsjælland var. Ben ama Fenerbahçe'nin altı maçtan en az ben en az on altı veya on beş puan alacağını düşünüyorum. Fenerbahçe altıda altı da yaparsa kimsenin şaşıracağını düşünmüyorum. Kadroda Livakovic, Becao, e, Fred, Tadic, Edin Dzeko, Cengiz Ünder gibi e, geçen sezonki kadroya nazaran, hatta Ali Koç'un ilk geldiği zamandan beri en iyi kadrosu diyebiliriz Fenerbahçe'nin. Son beş yıldaki en iyi kadroyu kurdu. Hatta iki bin on altı yılından beri yani az, eski başkan Aziz Yıldırım'ın kurduğu Van Persie, Nani Markovic'li, işte Fernandao'lu, kalede Volkan Kayelli, Bruno Alves'li, Canerli Gökhan'lı kadrodan biraz çok uzattım hafızalarınız tazelensin diye. O kadrodan bence daha iyi bir kadro oluşturdu şu an Ali Koç. Yıllardır yapmadığını aslında bu sezon elini taşın altına koyuyor ve zaten oyuncu satışlarıyla da Fenerbahçe Orta Doğu'nun Benfica'sı, Ajax'ı olma yolunda da ilerliyor arkadaşlar. Bunu kimse yadırgayacağını düşünmüyorum. Bu sezon altmış milyon euro satış yaptık Fenerbahçe ve on dördüne kadar daha satış yapabilir. Belki biraz daha sürpriz satışlar da olabilir. Zaten haberleri de vereceğim size gidecek veya e, kalan oyuncuların. <clears throat> Transferde geçersek de Fenerbahçe'nin şu an kadroda eksiği, sadece tek eksiği olarak gözüken bir altı numara pozisyonunda arayışı sürüyor. E, Ali Koç yakınlarda bir açıklama yaptı. İşte altı numara kesinlikle bir oyuncu transferi geleceğini biliyoruz. Daha önceden de zaten Fenerbahçe'nin altı numara arayışında olduğunu söylemiştik. İsimlerden biri Bissouma'ydı. Bissouma bugün Sevilla'ya gitti arkadaşlar. Dün de ben haberini vermiştim zaten. Bissouma'ya Fenerbahçe çok zor bir transfer olur. Zaten yirmi beş milyon euroluk bir e, Leicester bonservis istiyordu Bissouma ile ilgili. Fenerbahçe Bissouma'yı alırsa çok büyük iş yapmış olur. Ama maalesef oyuncu Sevilla'ya e, gitti. Fenerbahçe'de e, Jorginho ve Partey arasında bence ikisinden biri Fenerbahçe'ye gelecek. Ben yüzde yetmişlerde Jorginho Fenerbahçe'ye geleceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Hem bir senesi kalmış. Arsenal'da şu an zaten formada şansı bulamıyor. E, ya Jorginho ya Partey, ikisinden birini Fenerbahçe kadrosuna katacak. Eğer şartlar uygun olursa Jorginho yerine Partey de tercih edilebilir. Keza on iki milyon euro getiren Partey'i alır e, diye bir şey çıktı kamuoyunda. on iki on üç milyon euro arası bir Partey transferi de yapılabilir di, di diyorum soru işareti. Çünkü Michy Batshuayi e, <clears throat> Fenerbahçe'de kalıyor arkadaşlar. Premier Nottingham Forest'la anlaşamadı temsilcisi. Lens'in de teklifi Fenerbahçe'ye çok cazip gelmedi. İşte üç hafta önce üç hafta önce on iki milyon euro veren Lens şu an Batshuayi'ye bir şey vermedi ve Batshuayi Fenerbahçe'de kalmayı tercih etti arkadaşlar. E, Batshuayi'nin kalmasıyla beraber Morelos iki üç gün önce İstanbul'a e, Fenerbahçe'nin transfer görüşmesini gerçekleştirdi. Morelos İstanbul'dan apar topar kilo fazlasından dolayı ayrıldı. Doğru bir haber. Yani doğru bir hamleydi zaten. Batshuayi kalacaksa Morelos'un e, hiçbir anlamı yoktu. Batshuayi ile aynı tarzda oyuncular değiller ama yabancı on dört tane yabancı olabildiği için kadroda Morelos'un hiç gerek e, olmayan bir transferdi. Hem de kalite olarak da Batshuayi'nin gibi bir oyuncunun kalması ve forma için savaşacağını bildirmesi Fenerbahçe taraftarların yüreğine biraz da olsa su serpti. Çünkü yüzde ellisi gitmesini istiyordu, yüzde ellisi kalmasını istiyordu. Ben aslında gitmesi gerektiğini düşünüyordum. Çünkü iki tane süperstar aynı aynı e, takımda olabilir. Formasyon tek formasyon oynadığı için olamaz çünkü. Yedekte kalmayı sorun edecek bir oyuncu Batshuayi. Geçen sezon yirmi tane gol atmış Belçika milli takım oyuncusu. E, üst düzey liglerde, üst düzey takımlarda forma giymiş bir oyuncunun yedek kalması söz konusu olamaz. Ama bakalım İsmail Kartal'ı e, yeni bir sınava bekliyor. Nasıl kullanacak Batshuayi'yi, Dzeko'yu, yani dört nokta iki milyon euro vermişsin ve Edin Dzeko Batshuayi'den daha isim bir oyuncu getirmişsin. Ee, bakalım İsmail Kartal onu düşünsün artık. Fenerbahçe tarihinin en iyi kadrolardan birini yerli hocaya verdi Fenerbahçe. Bu şansı da İsmail Kartal'ın çok iyi değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Hakkında hayırlısı, ben böyle bir adamım demişti. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe olarak arkasındayız. Hatta arkasında yanındayız şu an ama kötü sonuçlar gelirse ilk topu yönetimden değil de artık hocaya atılacağını, İsmail Kartal'ın bunu bilmesi gerektiğini e, düşünüyorum ben. Kendi şahsi fikrim adına diyelim arkadaşlar. <clears throat> Crespo olayına geçelim. Arkadaşlar Crespo iki gün önce Cadiz, Cadiz pardon özür dilerim. E, İspanyol ekibi Cadiz teklif yapmıştı. Hem Fenerbahçe yönetimi hem Crespo'nun şartları Cadiz'le çok uyuşmadığı için Fenerbahçe ve Crespo Cadiz'in teklifini reddettiler. Kibarca bir şekilde reddettiler diyelim. Cadiz'de bugün yanlış hatırlamıyorsam iki üç saat önce, pardon Crespo iki üç saat önce Sunderland'da bir görüşme gerçekleştiriyor. Olumlu olabilir veya olamaz onu bilmiyorum. E, Crespo Fenerbahçe'de kalırsa nasıl bir, bir yabancı? Büyük ihtimal ya da lisansı mı askıya alınacak? Yani kesinlikle bir altı numara gelecek. Gegenpress olarak söylüyorum. altı numara kesinlikle gelecek arkadaşlar. E, Crespo iyi bir oyuncuydu ama geçen sezon işte Türkiye Kupası'nda e, Joshua King'le beraber düğüne gittikleri için benim yani ben de çok eleştirmiştim. Fenerbahçe taraftarı da çok eleştirmişti o dönemde. Haklı bir eleştiri. Türkiye Kupası finali oynuyorsun. Yaklaşık bir on yıldır e, müzeye futbol branşına kupa gelmiyor. Sen en önemli maçta düğüne gidiyorsun. Bu yapması e, hem kendi açısından hem spor etiği açısından çok da iyi olduğunu düşünmüyordum ben.
Bakalım hakkınızda hayırlısı. Sunderland olursa Sunderland'e gider. Ee, Crespo diyelim ve Fenerbahçe e, bölümümüzü biraz kapatalım arkadaşlar. Sizi de çok sıkmak istemiyorum. Yoğun bir gündem var. Beşiktaş'a geçelim, sonra Galatasaray'a geçeceğiz. Galatasaray'dan üç tane e, orta saha haberi vereceğim arkadaşlar size. Beşik, Galatasaray'ın artık bir e, nefes almaları lazım. Çünkü bana soruyorlar abi sekiz numara sekiz numara sekiz numara nerede? İşte Torreira'nın yedeği ne yapacağız abi? İşte Ramos ne oldu? Hepsini bu e, birazdan bir videoda açıklayacağım arkadaşlar. Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş'ın konferans ligindeki e, rakipleri Kulüp Brugge, Lugano, e, Kulüp Brugge, Lugano ve Bodo Glimt oldu. Bodo Glimt zor bir e, Fenerbahçe'ye nazaran biraz daha zor bir kura çekti. Zaten Fenerbahçe birinci torbadan, Beşiktaş üçüncü torbadan katıldığı için e, normal. Ama Beşiktaş'ın ben bu gruptan çıkacağını düşünüyorum. En az on on bir puan bandını alabileceğini. İnşallah daha fazlası alır siyah beyazlı temsilcimiz. Burada zorlayacak işte Kulüp Brugge ve e, Bodo Glimt Fener, e, Beşiktaş'ı biraz zorlar. Kulüp Brugge eski Kulüp Brugge değil. E, Vodafone'la Beşiktaş Kulüp Brugge yener. Bodo Glimt deplasmanında da soru işaretlerim var arkadaşlar Beşiktaş'la ilgili. <clears throat> Ama iki tane temsilcimiz de konferans liginden gruplardan çıkar. Ee, inşallah Atina'da bir Fenerbahçe Beşiktaş final neden olmasın. Yunanistanlarda bir kale arkasında Atatürk, diğer kale arkasında Fatih Sultan Mehmet'in e, koreografileri neden olmasın. İnşallah bunu e, Allah bize nasip eder diyelim arkadaşlar. E, Beşiktaş'ta Beşiktaş'ta aslında duymadım ama bence Beşiktaş teklif yaptı. Güven Yalçın e, kulübü e, kiralık listesine koydu Güven Yalçın'ı ve Türkiye'den iki tane kulübün Güven Yalçın'la ilgili hareket başlattığını söyleyebilirim. Bence bir Beşiktaş, diğerini bilmiyorum. Benim ya Beşiktaş, Beşiktaş ve Başakşehir olabilir arkadaşlar. E, Güven Yalçın da zaten bir, bir türlü tutunamayan bir oyuncuydu. E, mevkisiz oyuncular ve mevkisiz ve her mevkide de iyi oynayamıyor. Mesela Ferdi Kadıoğlu e, her mevkide, yani oynadığı mevkilerde diyelim sağ bek, sol bek, sekiz numara, kanatta elinde gelenin iyisini fazlasıyla e, sahaya koyuyor ve iyi oynuyor mevkilerde ve joker oyuncu. Mesela Necip Uysal joker oyuncu diyorlar ama mesela Necip Uysal sağ bekte iyi oynayamıyor. Orta sahada da iyi oynayamıyor. Stoperde de toparlayıcı bir e, oynuyor. Normalde defansif orta saha Necip Uysal'da. Altyapıda ama on numara oynuyordu. Bunu da bilgiyi vereyim arkadaşlar ben size. E, dört nokta iki verdiğin Onana işte kiralama kiralayabiliriz dedi Ahmet Nur Çebi ama e, kime kiralayacaksın? Avrupa'da transfer dönemi de bitti. Ayın dördüne kadar hala kap, yani anlaşıp da kap bildirimi yapabilirsin ayın dördüne kadar ama e, işte Onana da dört milyon euro verdiğin oyuncuyu bir ay, iki hafta, iki, üç, bir ay sonra niye kiralık listesine koyarsın? Bu da Şenol Güneş'e sormak lazım. Beşiktaşlar acaba bu konuda ne düşünüyor? Altta yorumlara yazabilirsiniz. Galatasaray'a geçelim arkadaşlar. Galatasaray'da bir türlü sekiz numara alınmıyor. Kaldı şunun şurasında on bir gün kaldı. Pardon, on üç gün kaldı bu geceyi saymazsak. Valla e, Ndombele ismi konuşuluyordu. Ndombele'de Inter'le anlaştığını duydum ben. Ne kadar doğru bilmiyorum.
Ee, zaten Gravenberch Liverpool'a gitmişti. Orada da Galatasaray'ın bilgisi vardı arkadaşlar. En son Pogba ile bir görüşme gerçekleştirdiğini biliyorum Galatasaray'ın. Ama Pogba'nın sakatlığından dolayı ve e, maaşı Galatasaray'ın elini biraz da bağlıyor ve Pogba da futbolu tamamen kafasında bitirdi gibi öyle bir imaj çiziyor şu an. E, Berat Özdemir var Torreira'nın yedeği olarak, Türk statüsünü, Türk zaten oyuncu. E, şu anda Trabzonspor'da oynuyordu eskiden. Şimdi Arabistan Ligi'nde. Kiralık e, olabilir Berat Özdemir. Galatasaray'a bence iyi bir transfer olur. Torreira'nın yedeği küsmez ve elinden geldiği performansı yapar. Berkan Kutlu'yu da zaten göndermişlerdi ve Berkan'dan daha iyi bir oyuncu olduğunu, bence daha iyi bir oyuncu Berat Özdemir yani. Hem şampiyonluk gördü, Berkan da gördü ama Berat o kadronun as oyuncularından biriydi ve Arabistan'a güzel bir maaşla da transfer yaptı Berat Özdemir. E, Ramos arkadaşlar, Ramos e, bugün yani şu an yüzde altmış beş yüzde yetmiş Arabistan'a daha yakın. Yarın ne olur bilemem. El Şabab ve El Sat yanlış hatırlamıyorsam ikisi e, Ramos'a bir teklif yaptı. E, Suudi Arabistan'da on sekizine e, transfer dönemi bitiyor. Türkiye'den dört veya on sekiz veya on dokuzuna transfer dönemi bitiyor. Türkiye'den sonra bitiyor onlarınki. <clears throat> Yani Galatasaray'ı aslında alabilirdi ama ilk Galatasaray'ın teklifi yedi milyon euroydu iki üç hafta önce. E, Ramos onu reddetti. Galatasaray'ın teklifi yükseltirse neden olmasın Sergio Ramos Şampiyonlar Ligi etkeninden dolayı belki gelebilir ama şu anlık yani bu saatlerde yüzde yetmiş e, Arabistan'a gidecek gibi duruyor Sergio Ramos. Bakalım görelim Galatasaray. Ama Ramos zaten Nelson satılmıyorsa Ramos'a bence gerek yok. Nelson satılmıyorsa eğer yani. E, şunun için gerek yok dedim. Yani Nelson Ramos oynarsa Türk'ü nasıl yapacaksın? Tabii ki de Ramos gelirse en az yirmi beş otuz milyon tane forma satarsın. E, ben olsam Galatasaray'ın yerinde olsaydım Ramos'u almaya çalışırdım. Belki de almaya çalışıyorlardır. İlerleyen zamanlarda transferin neler getireceğini göreceğiz. Ee, Bayern Münih, Manchester United, Kopenhag gruplara geçelim biraz da. Dün e, yani her Galatasaray bölümünde ara ara, ara ara Şampiyonlar Ligi grubunu konuşuruz. Arkadaşlar zor bir grup. Gerçekçi bakma gerekirse hedef üçüncülük olmalı. Kopenhag'dan altı puan alırsa e, Bayern'de Manchester United iki maçta da yenerse belki bir şansı olabilir arenada Manchester United'ı yenip de. E, ama bakalım görelim. Galatasaray'ın hedefi kesinlikle üçüncülük olmalı. Zaten Kopenhag'ı bence yani iki maçta altı puan alamazsan bu kadroyu boşuna kurdun. Okan Buruk da Ocak ayında bavulu toplar gider. Bir e, Sergen Yalçın vakası yaşanabilir. Sergen Yalçın şampiyon olduktan sonra Şampiyonlar Ligi başarılı, başarısız olup gönderilmişti. Aynı senaryoda Okan Buruk'a çizebilirler diyelim. Videomuzu kapatalım. Ee, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Sporla kalın. Gegenpress'te kalın. Hoşça kalın.